Merhaba arkadaşlar, ben Kerem. Bugün sizlerle birlikte ESP32 üzerinde Matrix'in üzerinde bir tane oyun tasarlamıştık. Bu oyunu biz sağ sol deyip bilgisayardan klavye ile kontrol ediyorduk. Şimdi de bunu joystick ile kontrol edeceğiz. Şimdi donanıma geçelim. Bu iş için 10 tane dişi diş kablo, bir adet joystick, bir ESP32'miz ve Matrix LED'imiz gerekiyor. Evet arkadaşlar, ilk olarak joystick'imizi bağlayacağız. Bu kabloları takıyorum. Bunları taktıktan sonra ilk olarak GND'miz var. GND'yi tekrar GND'ye bağlıyoruz. GND. Ondan sonra 5 volt artı bölümünü 3 volt, 3 ve 3 volt veriyoruz. VRX bölümünü 34 pinine bağlıyoruz. VRY bölümünü ise 35 pinine bağlıyoruz. SV pinini ise de 26 pinine bağlıyoruz. 26. Evet, şimdi joystick'imizi bağladık. Şimdi Matrix'imizi bağlayacağız. Çünkü Matrix'in üzerinde de oyunu göstereceğiz. Bağladıktan sonra bir tane daha kablomuz olması gerek. Burada VCC'yi 5 volta bağlıyoruz. GND'yi tekrardan GND'ye bağlıyoruz.
Dini 19 bir kablomuz çıktı. DIN pinimizi 19'a bağlıyoruz. Ondan sonra CS'yi 5'e bağlıyoruz. Ve CLK'yi de 18'e bağlıyoruz. Burada bir kablomuz çıktı. 19, 18 CL, 18 CLK, CSD'yi de 5 pinle bağlıyoruz. Evet arkadaşlar, az önce donanımını yaptık. Şimdi yazılımını yapacağız. Matrix'i önceki videomda joystickle kontrol etmemiştik. Şimdi joystickle kontrol edecektik. İlk olarak Tony'yi açıyoruz. Zaten donanımını yapmıştık. Açtıktan sonra zaten daha önce yerden çektiğim PY dosyasına giriyorum. Böyle bir kod yazmıştık. Şimdi buraya from microbit demiştik. Ben buradaki microbit'i artık yani var ama burada başka bir şey daha indireceğim. From machine import diyorum. Yani makine kütüphanesini indiriyorum. Ondan sonra işte analog olsun. Analog x olsun. Eşittir. Eşittir. Pin diyorum. Küçük harflerle. Biz analog x'i 34 pinle bağladık. Başına ADC koyacaktık. Arkadaşlar bir bakalım hemen. Anladım. Pin dedik. 34. Ondan sonra analog Y'yi de 35 yapıyoruz. 35. Ondan sonra SV diye bir değişken atıyoruz. Eşittir. Pin diyorum. 26 virgül pin nokta in virgül diyorum. Pin nokta pil hemen bakalım arkadaşlar.
Pil alt tire up diyorum. Ve parantezi kapatıyorum arkadaşlar. Sonra burada bir komut yazmamız gerekiyor. Attn diyorum. Adc nokta attn alt tire 11. Burada bir 11 dB var ama onların arasında ne var onu bilmiyorum. Böyle yapacağız. Atının arasına kısa çizgi koyuyoruz. Burada analog dememiz lazımdı. X olsun. Sonra bunun aynısını Y'ye de yapıyorum. Ondan sonra buradaki değerleri okuyacağım ben şimdi. Burada A input diye bir şey artık olmasın. Ben burada time kütüphanesini indirmedim. Ona rağmen saniye koyacağım ama ben bir saniye koyarsam şimdi ben burada time kütüphanesini indirmediğim halde sleep komutu var. Çünkü bu microbit kütüphanesinin içinde zaten var. Ama burada mikrosaniye cinsinden olduğu için ben buna 1000 yazıyorum. 1000. Ondan sonra print diyorum. Burada hatta print'ten önce analog x değer diyorum. Eşittir diyorum. Analog x nokta read, yani oku diyorum. Sonra analog y'ye de aynısını yapıyorum. Yani y ve x değerlerini okumuş oluyorum. Bundan sonra x'leri de y yapıyorum. Evet, şimdi x ile y değerlerini okumuş olduk. Şimdi bunları yazdıralım bir de. Print analog x değer virgül analog y değer diyorum. Ondan sonra şu ikisini şöyle alıyorum. Şimdi denediğimizde deniyoruz. Arkadaşlar burada bir hata oldu. Pil up'ta. Pil up diye bir şey yok diyor. Bakalım tekrardan. Pull'muş. Pull yazıyoruz buraya. Evet. Şimdi sürekli okuması lazım arkadaşlar. Ama burada bir hata yaptık. Ben burada no voltajı çıktı. Bir dakika.
Arkadaşlar bir dakika. Evet, deneyelim tekrardan. Ama arkadaşlar burada A eşittir sağ ise diyor. Onun için burada A eşittir yine input diye bir şey yok, kalsın. Benim için bu komut önemli değil. Şimdi arkadaşlar işte G, G, Y bir şey olmadı ya. Bakın arkadaşlar, ben şimdi bunu ilerlettiğimde arkadaşlar olan durumları gözlemlememiz gerekiyor. Mesela arkadaşlar Y'si 0. O zaman şimdi ben sağa gittiğimde X'e eşittir diyorum. Burada analog X yazıp değer büyüktür 4000'den seriyorum. Evet, bunları yazması lazım. Burada A eşittir sol ise de analog X değer 400'den küçük ise diyorum. Yukarıya ise analog X değer Y değer yani 400'den küçük ise diyorum tekrardan. Burada da aşağı içinde analog X değer Y değer büyüktür kaçtan büyükse 4000'den büyükse. Şimdi şuradaki A diye bir şeyimiz artık kalktı. Burada saniyemiz 1000 saniye çünkü zaten açıklamıştım. Şimdi arkadaşlar bir dakika. Bir dakika arkadaşlar. Tekrar başlayalım. Analog Y değer diye bir şey yok diyor. Şunu tekrar yaptıktan sonra tekrar çalıştırdığımızda arkadaşlar Evet arkadaşlar, şimdi buradaki printleri silelim. Ve sonra burada bir komutlarımız vardı. Bunların hepsini alalım. Ve tekrar buraya koyalım. Ve burada arkadaşlar şöyle bir şey yapmak istiyorum. Şu özelliğine de değinmek istiyorum arkadaşlar. If sv diye bir şey var, nokta value parantez açıp kapatmanız gerekiyor. Eşittir 1 ise şey yapmasını istiyorum. Display nokta set pixel diyorum. 0,0,1 diyorum. Aynı zamanda display nokta set pixel diyorum tekrardan. Ve burada da şey yapmasını istiyorum. X virgül y virgül 0. Yani olan şeyi en başa almasını istiyorum. Şimdi bir tekrar deneyelim. Denemeniz gerekiyor. Arkadaşlar buradaki value'yi 0 yapmamız gerekiyor. Ama arkadaşlar onu şimdi kullanacağımız bir komut değil. Onu silelim. Yani şimdiki işimize yaramaz. Evet arkadaşlar, şimdi ben sonucu size göstereceğim. Hemen geri geliyorum.
Evet arkadaşlar, böyle bir sonuç gözüküyor. Şimdi başlangıçta bir başlatalım. Evet, başlangıçta hedef nokta rastgele konumuna gitti. Şimdi ben bunu aşağıya götürdüm, aşağıya gidiyor. Sağa götürdüm, sağa. Sola götürdüm, sola. Yukarı götürdüm, yukarı gidiyor. Şimdi ben yavaşça aşağıya doğru geliyorum. Evet, noktaya ulaştım. Şimdi bana işte display.scroll komutuyla kazandım mesajını veriyor. Evet arkadaşlar, videomuz bitti. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere. Hoşçakalın.